Elektrikli araçların pazar payı arttığı ülkelerin hepsine baktığımızda ne görüyoruz?
Hı hı.
Elektrikli arabalara kendi o ülkede bulunan vergi sistemine göre ciddi avantaj sunuluyor, teşvik veriliyor. Bu teşvik sadece vergi avantajı olması gerekiyor. Bu teşvikler aslında şehir içerisinde merkezlerde sadece elektrikli arabalara tahsis edilmiş park yerleri olabilir. İstanbul'u düşünün mesela, Nişantaşı'nda elektrikli tahsis edilmiş park yerleri, bir de bedava.
Hiç öyle şeyler yok.
Veya trafiğin en sıkışık olduğu dönemlerde köprülerde sadece elektrikli arabaya tahsis edilmiş şeritler olabilir. Bunlar mesela elektrikli arabayı kullanmayı teşvik edecek birkaç tane şu an aklıma gelen teşvik olabilir.
Ki çok önemli şeyler, teşvikler. Evet.
Bunlar olmadığı sürece tabii ki tüketici, çünkü elektrikli arabayı şu an tercih ettiğinde bazı konforundan vazgeçmesi lazım. Yani bu konfordan vazgeçmeyi devlet ona başka bir yönden bir teşvik halinde verirse ancak elektrikli arabaya geçersiniz. Ve dediğim gibi bu ülkelerde bu tarz teşvikler çok fazla var. Hem maddi hem manevi anlamda. O yüzden de oradaki pazar payları elektrikli arabaların artıyor. Yani bunun aslında sihiri bu.
Artı.